Yapay zeka çağında hala ondan para kazanmaya başlamadıysanız doğru yerdesiniz. Bu videoda hem ek gelir oluşturmak hem de kendi işini kurmak isteyenler için yapay zeka ile yapabileceğiniz on iki farklı iş fikrinden bahsedeceğim. Liste uzun, o yüzden hızlıca başlayacağım. Ancak öncesinde tabii ki ufak bir hatırlatma. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Öncelikle iş fikirlerini üç ana başlık altında topladım ve bunlardan ilki asla bitmeyen hediye sektörü. Bildiğiniz gibi ChatGPT, Gemini, Midjourney gibi pek çok farklı araçla çok rahat bir şekilde artık kafanızdaki tasarımı hayata geçirebiliyorsunuz. Peki bu tasarımlardan nasıl para kazanacaksınız? İlk yöntemimiz kişiye özel tasarımlar oluşturup Etsy gibi bir pazar yerinde satmak. Özel gün ve kutlamalar için tablo ya da davetiye gibi tasarımları müşterinizin fotoğraflarını kullanarak kolay bir şekilde kişiselleştirebilirsiniz. Bu sayede standart bir dijital üründen daha fazla kar elde edebilirsiniz. Örneğin şu tarz bir sulu boya görselini yapıp on ila kırk dolar arasında dijital ürün olarak Etsy'de satabilirsiniz. Bu arada Etsy'de çok satan dijital ürünü bulup bu tasarımları nasıl yapabileceğinizi anlattığım bir video paylaşmıştım. Bunun linkini sizler için açıklamaya bıraktım. Gelelim ikinci hediye fikrimize. Bu da kişiye özel videolar oluşturmak. Sevgililer günü, yıl dönümü ya da doğum günü gibi özel günler için farklı hediye seçenekleri arayanlara onların hikayelerini anlatan videolar oluşturup satabilirsiniz. Nasıl diyenler için bu tarz bir video örneğini yine kanalımda detaylı bir şekilde oluşturup aktarmıştım. Onun linkini de yine açıklamada bulabilirsiniz. Üçüncü hediye fikri ise yine sürpriz amaçlı şarkı oluşturup satmak. Sizlerin yapması gereken tek şey müşterinizin hikayesini dinleyip ChatGPT'ye aktarmak ve ChatGPT'nin yazdığı şarkı sözünü Suno gibi bir araca besteletmek. Dilerseniz bu şarkıyı bir önceki fikirle birleştirip hem şarkının hem de hikayenin yer aldığı bir video klip bile oluşturabilirsiniz. Hediye sektörünü burada noktalandırıp daha büyük iş fikirlerine geçiş yapalım. İkinci bölümde kendi markamızı kurmaya odaklanıyoruz. Kendi markamızı kurmaya odaklanacağımız bu bölümdeki ilk iş fikrimiz e-ticarete başlamak. Bir önceki bölümde kişiselleştirilmiş hediye tasarımlarından bahsetmiştik. Ancak burada daha büyük düşünüp toplu bir şekilde satabileceğiniz ve kendi tasarım tarzınızı yansıtabileceğiniz bir e-ticaret sisteminden bahsediyorum. Dilerseniz yine Etsy, Amazon, Shopify gibi sistemleri kullanabilirsiniz. Ancak bunun yanı sıra kendi e-ticaret sitenizi de kurarak kendi ürünlerinizi burada ister dijital olarak ister fiziksel olarak satmaya başlayabilirsiniz. Tedarikçi ya da kargo süreçleriyle uğraşmak istemezseniz Print on Demand mantığını kullanarak Printful ya da Printify gibi sistemler aracılığıyla tasarımlarınızı kolay bir şekilde bastırarak ürüne dönüştürebilirsiniz. Bu sistemi yine çok detaylı bir şekilde başka bir videomda anlatmıştım. O videomun linkini de açıklamaya bıraktım. Geldik beşinci iş fikrimize. Web sitesi yapıp satabilirsiniz. A I Agent dediğimiz yapay zeka ajanları artık tek bir promptta istediğiniz web sitesini hazır halde size teslim edebiliyorlar.
Ancak şu anda bunu bilmeyen çok fazla kişi var ve bu bilgiyi kullanarak web sitesi ihtiyacı olan kişilere satış yapmaya başlayabilirsiniz. Altıncı iş fikri şirketler için otomasyon yapıp satmak. Otomasyon deyince hemen gözünüz korkmasın. Burada işi yine yapay zeka bizim yerimize halledecek. Sizlerin yapması gereken tek şey şirketlerin özel ihtiyaçlarını belirleyerek onlara çözüm sunacak bir otomasyon ortaya çıkartmak. Sesli yanıt asistanları, otomatik mail cevaplandırma otomasyonları gibi pek çok farklı alanda kolay bir şekilde otomasyon sisteminizi kurarak bunları ilgili şirketlere pazarlayabilirsiniz. Hatta Eleven Labs kullanarak sesli bir chatbot'u web sitesine nasıl entegre edebileceğinizi adım adım anlatmıştım. O videoyu da açıklamaya sizler için bıraktım. Ayrıca YouTube'da otomasyonla ilgili çok fazla eğitim videosu var. Bunları izleyerek de farklı otomasyon sistemlerini hayata geçirebilirsiniz. YouTube demişken sıradaki iş fikrine geçiyorum. Yedinci iş fikrimiz YouTube otomasyonu. Burada bahsettiğim otomasyon aslında yüzünüzü göstermeden yapay zeka araçlarını kullanarak videolar oluşturup, kanal açıp ve bu kanaldan ek gelir elde etmeye başlamak. İster AdSense üzerinden, ister affiliate marketing, ister marka işbirlikleri üzerinden çok rahat bir şekilde YouTube'da para kazanmaya başlayabilirsiniz. Tabii dilerseniz bir önceki otomasyon sistemini yine buradaki videoları oluşturmak için de kurgulayıp daha hızlı ve bulk şekilde videolar üretebilirsiniz. Ancak burada başarılı olmak için dikkat etmeniz gereken şey doğru nişte istikrarlı bir şekilde ilerlemek. Kanalımda niş fikirlerini nasıl yapabileceğinize dair çok farklı konular ele aldım. Bunlara da göz atarak belki yeni kanalınızı açarken daha sağlam bir başlangıç yapabilirsiniz. Ayrıca Fikirden Gelire YouTube kanal rehberi e-kitabımı da incelemeniz için açıklamaya bıraktım. YouTube otomasyonuna başlamak için ihtiyacınız olan tüm bilgileri derli toplu bir şekilde orada bulabilirsiniz. Geldik sekizinci iş fikrine. Yapay zeka sayesinde kendi ajansınızı kurabilirsiniz. Yapay zekaya biraz daha hakim olmaya başladıktan sonra markalara ürün reklamları oluşturmak ya da markaların sosyal medya hesaplarını yönetmek için çok rahat bir şekilde yapay zekayı kullanmaya başlayabilir ve tek kişilik ajansınızda markalarla çalışmaya başlayabilirsiniz. Dokuzuncu iş fikrimiz ise yapay zeka influencer'ınızı oluşturmak. Hemen bu nasıl bir iş deyip önyargılı davranmayın. Tıpkı YouTube'da yüzünüzü göstermeden kanal oluşturduğunuz gibi Instagram, TikTok gibi farklı hesaplarda oluşturduğunuz avatarı kullanarak bir e-influencer yaratabilirsiniz. Bu influencer'ı bir marka temsilcisi olarak kurgulayıp o marka ile işbirliği yapabilir ya da affiliate marketing sayesinde ürün tanıtım ve satışlarından ek gelir elde edebilirsiniz. Eğer affiliate marketing ile ilgili daha fazla bilgiye ihtiyacınız varsa ve daha sistemli bir şekilde affiliate marketing yaparak para kazanmak istiyorsanız A'dan Z'ye Affiliate Marketing e-kitabımın linkini de açıklamaya bırakıyorum. Şimdi geldik üçüncü ana başlığımıza ve geleceğin yükselen yapay zeka iş fikirlerine. Birazdan sayacağım iş fikirlerine olan talep giderek artıyor. Bu yüzden ne kadar erken davranır ve bu fikirleri farklı iş kollarına uyarlarsanız o kadar çabuk yol alabilirsiniz.
onuncu iş fikri yapay zeka destekli kişisel gelişim ve koçluk platformları oluşturmak. Baktığımızda hepimiz ChatGPT'yi kişisel bir asistan olarak kullanıyoruz. Bu iş fikrinde ise onu eğiterek kişisel bir asistana dönüştürebiliriz. Bunu dil öğrenme, kilo verme, spor yapma, psikolojik terapi gibi alanlarda yapabilirsiniz. Nasıl yapacağımıza gelirsek yine yapay zekayı kullanarak bir mobil uygulama oluşturup bu mobil uygulamayı OpenAI'nin A P I'sine bağlamanız yeterli. Ödeme yöntemi ve veri tabanı bağlantısı gibi sistemleri de yine yapay zeka desteğiyle kod bilmeden kolay bir şekilde entegre edebilirsiniz. Bunlarla ilgili de yine eğitim tadında videolar hazırladım. İsterseniz onlara göz atabilir, isterseniz bir yazılımcıdan destek alabilirsiniz. Geldik on birinci iş fikrimize. Yapay zeka ile oyun içi varlıklar ve modlar geliştirebiliriz. Tıpkı hediye sektöründe olduğu gibi oyun ve oyunlaştırma sektörü de sürekli büyüyen ve ihtiyaçları sürekli artan bir sektör. Sizler de yapay zekayı kullanarak oyun geliştiricilerine oyun içerisinde kullanılan karakter, dokular, arka planlar, seviye tasarımları gibi oyun içi varlıkları pazarlayabilirsiniz. Sadece promptla üç D modelleme yapabileceğiniz bir sürü yapay zeka aracı var. Bunlardan biri de Meshy A I. Açıklamaya sizler için linkini bıraktım. İlgisini çekenler oradan inceleyebilir. Geldik son iş fikrimize. on ikinci iş fikrimiz yapay zeka ile veri analiz hizmeti. Veri şu anda olduğu gibi gelecekte de en önemli şeylerden biri olmaya devam edecek. Yani veriyi doğru analiz etmek, grafiklere dönüştürüp sonuçlar ve aksiyonlar çıkartmak en önemli şeylerden biri olacak. Kısacası yapay zekayı kullanarak verileri analiz eden bir araç oluşturup satabilirsiniz. Ancak bunu yaparken de yine tek bir sektöre odaklanırsanız, örneğin finans gibi, sağlık gibi bir sektör için veri analizi üzerine çalışan bir araç ortaya koyarsanız müşterilerinize ulaşmanız ve onları ikna etmeniz daha kolay olacaktır. Evet, yapay zeka ile para kazanabileceğiniz iş fikirleri listemin sonuna geldik. Tabii bu liste benim yapay zekayı her seviyede kullanan kişiler için oluşturduğum bir liste. Bu listeye sizin de ekstra katkı sağlamak istedikleriniz olursa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Son olarak videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip hype'lamayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın.